Hoş geldiniz. Şuradaki ürünün on yirmi sene sonra antika olacak. Agop KOTOĞYAN, Cerrahpaşa'da Kolsuz Agop'tur hocam.
Aa.
Kendi masasının üstündeki bir üründür.
Evet. Bunu mesela öğrenciler, e, doktora okuyan ya da böyle bir şey ilgileni çekebilir aslında.
Çok güzel bir ürün. Orijinal kendisine aittir yani. Kolsuz Agop.
Fiyatı nedir bunun?
Cerrahpaşa. Fiyatı onun şu anda sadece iki yüz T L.
iki yüz T L.
Ama bundan işte on sene sonra artık yirmi bin lira var, otuz bin lira, elli bin lira
Ya zaten şöyle bir ürün alsam bile zaten is-, isim yazması.
Çok cahil gibi gözükeceğim ama Agop KOTOĞYAN kim?
o farklı olur.
Niye?
Eğer tanı, tanıyor musunuz?
Tanımıyoruz arkadaş, tanıtır mısın?
Ben tanımıyorum.
Agop KOTOĞYAN Cerrahpaşa'da e, başhekim.
Şu anda
Kolsuz Agop'tur normalde. E, Ermeni bir doktordur. Kolsuz Agop adı, e, adı e, olarak anılıyor. Kendisi rahmetli oldu. Rahmetli olduktan sonra da bütün ürünlerini hastaneye bağışladı ne varsa.
Hmm.
Hastanede e, toplu bir satış yaptı. Onun yararına. Artık kim aldı da bana geldi onu da bilmiyorum. Çünkü bizler de pazarlardan topluyoruz.
Ama bu bilgilerin sende olmasa ve bu ürünü bu şekilde satman çok güzel.
İlla ki bizler de pazarlardan topluyoruz. O yüzden ben de istersen tam yarı fiyatına verebilirim. yüz T L.
Çok güzel, teşekkür ederim. Benim ilgimi çekmedi ama birilerinin ilgisini çekerse videoyu izledikten sonra gelip belki alabilir sizden.
Makul fiyat söyledim. Yani. İlla ki.